1959 yılında 9 deneyimli dağcı Ural Dağları'nda zorlu bir kış yürüyüşüne çıktı. Ancak yolculukları trajediyle sonuçlandı. Kamp yaptıkları yerde çadırları gece aniden içten kesilmiş halde bulundu. Dağcılar geceyi soğukta çadır dışına kaçmaya zorlanmıştı. Cesetler günler sonra bulunduğunda bazıları donarak ölmüş, bazılarında ise açıklanamayan ağır iç yaralanmalar vardı. Ancak dışarıda hiçbir darbe izi yoktu. İlginç bir şekilde bazı cesetlerde yüksek radyasyon seviyeleri tespit edildi. Bu gizemli olay hakkında birçok teori üretildi. Askeri deneyler, olağanüstü varlıklar, UFO, hatta kurt adam efsaneleri. Ancak hiçbir teori olayı tam olarak açıklayamadı. Bugün hala Dyatlov geçidinin sırrı çözülemedi. Arşiv 404'te bu esrarengiz hikayeyi ilk kez seninle paylaşıyorum. Gerçek mi, kurgu mu? Karar senin.